Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, avutur kalbinde. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, avutur kalbinde. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz. Ben annelerimizin Anneler Günü'nü böyle kutlamak istedim. Bu video, bu şarkı tüm annelerimize ve anneme gelsin. Onlar iyi ki varlar. Anneler Günü kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Aşağıda. Ve videoyu kapatıyorum. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Hoşçakalın. Gidiyorum. Gittim.